Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size arılıkta vazgeçemediğim bir ana arıyı göstereceğim. Bu ana arı 4 yaşında. Bahar gelince 4 yaşını doldurmuş olacak. Kılıç arısı saldırıyor. Şu an çok güzel saldırdı. Evet, elime elime saldırıyorlar. Şimdi göz atalım. Evet, maşallah. Yavru alanı. Şurada hemen. Şurada günlükleri var. Şu bölgede. Şurada yok. Ama şurada var. Arkasına bakalım. Burası zaten dışarıya gelen taraf. Önemli olan şu iki çıta. Biri zaten duvar. Hemen. Evet. Ya Allah, bismillah. Evet, full yavrulu, larvalı. Duman üstüne üstüne. Evet, burada ana arımız. Görüyorsunuz, 4 yaşında bu kraliçe. Kanatları kesik. Gördüğünüz gibi. Her taraf günlüklü, larvalı. Şöyle göstereyim. Günlük, larva. Her şey var. Bir de arkasına bakalım. Burada aynı. Larvalı günlüklü. Yeni bir arı çıkarmış demek ki burada. Nereye gitti o? Kanatları da yok, düşürmeyek de. Kaybettim. Arısı hırçın. Görüyorsunuz. Arıyı kaybettik. Göremiyorum nerede olduğunu. Buradaymış. Tamam, kurcalamaya gerek yok. Bu ana arı Mayıs ayını görürse, hatta Nisan'ı görürse 4 yaşını bitirmiş olacak. 4 yaşında şu an. Bir de şu çıtasına bakalım. Hop, bismillah. Evet, arısı saldırıyor şu an. Görüyorsunuz.
Yavru alanı. Besleme yapılmadı hiç. Kılıç arısı. Şu an zaten saldırıyor. Duvarda da kasnak bırakmışız ama hiç bakmadım ona. Şu an onunla uğraşamayacağım. Karanlık çekiyor da bakmam gereken arılar var. Bir sonraki geldiğimde onu da çıkarırız. Şerbet vereceğim ama bu sefer. Kasnaktan bal bile olsa vereceğim. Oradan gelecek bal artık hayır gelmez ondan. Belki de şöyle dışarı koyup onda bal varsa onu da çektiririm zaten arıya. Evet. Şöyle 2 kiloluk bir şerbet hemen üstüne yatırıyoruz arkadaşlar. Evet, olay bu kadar. Hatta 2 kilodan da fazla. Şunu da şöyle dayayalım. Bunu da böyle kapatıyorum. Bir de üstüne büyük çuval atıyorum. Kapağı komple kapatıyorum. Şunlar propolis. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Dostça kalın.